Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pom Pom A V M'deyiz. <clears throat> Pardon. Pom Pom A V M'deyiz ve bugün Pom Pom A V M'de frambuazcıkların alışveriş yapacağız. Pardon, izniniz var mı hanımefendi? Var. Tamam hanımefendi. Pom Pom A V M'de şimdi frambuazcıklarım. Pom Pom A V M'ye ben e, ilk defa geleceğim yani, ne bileyim hiç gelmedim. Buraya bana Kitty önerdi. Bu arada ben yani köyden yeni geldim. Köydeydim. Ee, bu yastığı kendime almak istiyorum. Şuradan şey yapayım. Tamam. Ya şu Twice çok sevmez mi? Bunu Twice alsam mı bunu? Dur, Twice alayım bir tane. Twice'a şu paketten yapacağım. Aa, bir dakika. Çocuklara falan olanları bu pakete koyayım. Jojo neyi sever ki Jojo'ya? Aa, Jojo'ya bak, bu oyuncaklardan alabilirim. Jojo'ya bu oyuncaklardan alacağım. Çocukların doğum günleri de yaklaşıyor yani. Hediye olur yani onlara da. Şimdi Twice'a da oyuncak almam gerekecek ama. Ay ne zor bir şey bu ya. Aa bak. Twice bunu sever ya, değil mi? Sever mi? Frambuazcıklarım, Twice bunu sever mi? Hı. Paketleyelim Twice'a bunu. Ay. Pardon. Çocuklara şunlardan da almak istiyorum. Ama ben kendime de alacağım bunu ve bunu kendime almak istiyorum. Hı, oldu. Hmm. Çocukları bunlardan almayayım ya. Kendime bunu almak istiyorum bir dakika. Cüzdanımı alayım. Heh. Bunu da Alice'e alayım. Çocukların odasına koymaya gerek yoktur herhalde yani.
Burada başka bir şey yok. Üst kata çıkalım frambuazcıklarım. Geldik frambuazcıklarım. Şimdi buradan bir dakika, ilk önce şuraya gelelim. Burada kıyafetler var. Kıyafet değişimi varmış. Çok iyi olmayanları şey yaparım. Ya bu A V M'de de kimse yok vallahi. Ha bu saat. Yani ben de erken geldim. Yani o da ben şeyim. Burada aa benim okul kıyafetimden burada da varmış. Benim yeni okul kıyafetim bunlardan. Onu giyeceğim, deneyeceğim. Bunu ve bunu almak istiyorum. Çok güzel duruyorlar. Bir de bunu alacağım. Bunu da alacağım. Diğerleri kalabilir. Bunların hepsini deneyeyim ben frambuazcıklarım. İlk önce okul formasını deneyip geliyorum. Ay dur. Tacımı çıkartayım bir duymaz. Çok güzel oldu bence. Şimdi diğer. Bunu alacağım. Bu kesin. Ya bunu da alacağım. Bu çok çok güzel. Bu da mükemmel. Şimdi bu elbiseyi deneyeceğim. Oha bu da mükemmel. Şimdi bunu deneyeceğim. Ay. Hı. Bu da mükemmel. Hepsini alıyorum. Diğerleri kalabilir. Şimdi buradan ben bu tacdan kendime almıştım. Onu Twice'a verdim ama. Bu tacı alacağım o yüzden. Yani Twice'a verdim sonuçta. Şimdi burada makyaj malzemeleri var. Sömürürüm ben burayı. Bunu alıyorum kesinlikle ama kesinlikle alıyorum. Diğerinin rengine bakmak istiyorum. Diğerinin rengi böyle çok koyu renk. Ben sevmem koyu renkleri. Bunu alacağım ama nereye koyacağım bulamıyorum. Taşıyacak yer de yok. Şunlardan alacağım. Alice'e şunlardan alayım. Sever Alice. Bir dakika, bu neyle? Yanlış şeyle almayayım. Tamam. Alice'in sanırım buna alerjisi vardı. Bunu alacağız. Öyleyse. <coughs> Ee, başka beyaz anlık var. Yok. Siyah var. O da güzel değil. Bu siyah paketlileri almayacağım. Bir de mor. Fazla şey değil ya. Güzel değil. Rengini beğenmedim. Ya.
Hı. Çok kırmızı geldi bu. Bu fazla benim renk tipim değil. Buradan bir şey almayacağız. Sanki bu bunlardan alayım. Ay, Alice'in poşetine koydum. Bunu Alice'e vereyim. Bunu kendime alayım. Bunu da Alice'e vereyim. Bunu da kendime alayım. Çok güzel. Bu ikisini de alıyorum. Birini Kitty'ye veririm. Birini kendim alırım. Kitty'ye şunu alsam mı ya? Alayım alayım. Kitty bu rengi sever. Ay. Tamam o zaman. Aa, bir telefonu unutmuş. Bakar mısınız? Ay koş koş koş. Telefonumu unutmuşum. Pardon hanımefendi. Evet tamam. Buyurun hanımefendi, istediğiniz şey, e, portakallı meyve suyu ve turta. Afiyet olsun. Sağ ol. Frambuazcıklarım bana nedense Kitty ile birlikte olduğum zaman deli deli insanlar çıkıyor. Yani tek olduğum zaman hiç deli insanlar çıkmıyor. Normal insanlar çıkıyor. Nedeni bilmiyorum. Anlamadım yani. Bu poş hangi poşet Alice'in de bu poşet Alice'lerin poşeti. Alice'lere vereceğiz bunu. Ama ya dur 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 dur. Jojo'ya bir tane daha hediye almamız lazım. Allah'ım alt katı inip bir tane daha alırız hediye, artık yapacak bir şey yok. Çocukların doğum günleri yaklaşıyor yani Jojo ve Twice'ın. Onlara hediye alıyordum. Yani normalde onlara hediye almak için geldim. Ama onlardan çok kendime şey aldım gibi. Boş ver ya. Alice'e de bir şeyler aldım. Ay. Bir esneme geldi, bir yoruldum. Yemeğimi yiyeyim hemen frambuazcıklarım. Şimdi alt kata inelim, parasını ödeyelim. Pardon, buranın ne kadar? Alt katta ödüyorsunuz hanımefendi buranın parasını. Tamam. Alt kata inelim frambuazcıklarım.
Geldik frambuaz çıkarım. Şimdi Jojo'ya bir hediye daha alacağız hemen. Bakalım. Ya Jojo aslında bilgisayar oyunlarını falan seviyor. Jojo'ya bilgisayar oyunu alabilirim. Bunu alacağım ben sanırım Jojo'ya. Bunu alacağım. Yok hayır. Dur bir başka neler var onlara da bakayım. Bir şuradan bir şeylere bakayım. Belki buradan bir şey alayım. Hmm, şimdi Jojo sanırım şunu da sever ama yok. Ondan vardı sanırım Jojo'da. Geçen de gördüm. Ya ne alacağımı bilmiyorum. Bu çocuklar her gün değiştiriyorlar fikirlerini. Hmm. Aslında bir dakika. Şuradan şunu alabilirim yani gel valla. Bir Jojo bilgisayar oyunlarını seviyor. Ve hmm, ya şundan da alabilirim. Bu oyuncakları seviyor. Bu oyuncakları da sever diye düşünüyorum. Ben de bunu alayım. Tamam bunu alayım. Seri olarak alayım. Bir tane daha almayacağım ama. Yoksa Twice'da da bir tane daha almamız lazım. Hiç onlarla uğraşamam valla. Tüm param gider yoksa Kitty beni yine keser. Kitty beni keser keser. Kitty beni keser. Yani kısacası. Ee, ben şunların parasına bakacaktım. Hemen hanımefendi şöyle bakalım. Hanımefendi toplam. Evet hanımefendi toplam. Toplam dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ne? Ne? Kitty beni kesecek. Kitty beni kesecek. <laughs> Kitty eğer bu videoyu izliyorsan benim bir sorunum yok. Twice ve Jojo'ya bir şeyler aldım. Para yetersiz hanımefendi. Kitty beni, ke Kitty beni kesecek. Karttaki parayı bitirdim. Üstüne paraları bitirdim. Efendim biraz daha para lazım. Tamam. Yeter mi? Tamam hanımefendi. Halloldu. Kitty beni kesecek. Kitty beni kesecek. Kitty beni kesecek. Hemen kaçalım paramı çıkarım. Yoksa beni Kitty kesecek.
İsterseniz bu videonun da bunu e, bu eşyaları şimdi de dizebilirim. Eğer istemezseniz sonraki videoda dizerim. Büyük ihtimal sonraki videoda keseceğim. Ay dizeceğim. Ay kedi beni öldürecek. Katil tüm paralar gitti. Tüm paralar gitti. Kedi beni kesecek, kedi beni kesecek. Hemen dolanmayı bırakır mısınız artık, gidin ya. İzniniz vardı değil mi? Yoksa iptal etmem lazım. Ya vardı vardı. Görüşürüz frambuazcıklarım. Hmm. Evet, frambuazcıklarım, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kesin, Kitty'nin beni kestiği bölümde görüşürüz. Bay bay.